Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda herkesin yakışıklı oyuncusu olan İbrahim Çelikol'dan yeni görüntüler paylaşmak istedim. Sevilen oyuncumuz İbrahim Çelikol'un karizmatik görüntüleri paylaşım yapıldı. Ben de bu görüntüleri görür görmez kanalımda video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğendinizse bana destek olarak kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımdan haberdar olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.